Rüyada adam görmek, rüyada daha önce tanışmadığı bir adam ile konuşma, yeni ve iyi bir arkadaşlığı gösterir. Adamla kavga etmek, ev içinde bir sıkıntıyı, adam öldürmek, eski bir düşmanlığın canlanmasını veya bir dedikodu yüzünden sıkıntıya düşmeyi belirtir. Adama yiyecek içecek vermek, hafif bir sağlık bozukluğuna, adamdan bir şey almak ciddi bir hastalığa, birisine iyilik etmek yakın çevrede bir sıkıntıya işaret eder. Adama para vermek dedikoduyu, para almak emeğinin karşılığını çok büyük miktarda para kazanacağını belirtir. Adama hakaret size yöneltilen suçlamalardan kurtulmaya işarettir. Adama para vermek dedikoduyu, para almak emeğinin karşılığında çok büyük miktarda para kazanılacağını belirtir. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Rüyanız hayır olsun.